Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel bir tane rütbeli gemiler geldi. Kurmay Albay gemi inceleme videosu mükemmel olacak hocam bence. Bakalım Kurmay Albay'da nelerimiz varmış. 16. sırada olması beni çok heyecanlandırdı. Sıralama gemisi. Ve de hemen ne yapıyoruz, tabii ki de rütbe puanınızı incelememiz lazım. Rütbe puanına bakalım hemen seriden. Çok iyi ya. Görüyorsunuz. Güzel. 4-6 serverındamış hocam. Güzel. 250, 264 milyon rütbe puanına sahip. Tüm genel olmasına 287 milyon. Arası baya az bu arada. Olabilir gemi güzel. Albaya düşmesi de 240 milyon. Albaya baya fark atmış. Albay ile tüm genel arasında çok az bir fark varmış. Neden böyle? İlginç. Ne yapalım hocam? Yavaştan gemi kesip sayılarına baksam mı artık bu gemilerin ya? Gemiler rütbeli olan kadar kaç kere patlıyor gibisinden de mi yapsak? Düşmanın imha ettikleri de 23.000 kere patlamış. Rütbe puanı dedim güzel hocam. Düşman kesme patlaması 23.000 gayet iyi bence. Az gene. 100.000 rütbe puanı kaybediyor mesela ama bir şey değil. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki de tasarım ve gemi bölümüne geçiyoruz hocam. Rütbeli gemilerde hocam bu çok şey. Oo, mor dizmiş her şeyi böyle. Morlu karışımlı pembeli. Nice duruyor. Tabii ki de diğer gemilerde hemen şöyle bir aşağı inip bakıyoruz. Cerrah yok mu lan gemide? Ah. Ben mi görmedim? Ya yukarı çıkıyoruz. Var. Başka gemi tasarım var mı Cerrah'ın? Ha, ikisi varmış. Olsun, ikisi de olması güzel. Hep bunlar arıyor gözüm ya hocam ya. Vallahi şunda da güzel kırmızı dizmiş. Retius gemisi var. Paladin de var. Alman gemilerde bakılıyor yani hocam. Başka değişik Boris X de var. Değişik gemileri almış gemiye güzel hocam. Gemide goli dizilmiş. Golisine bakalım ilk başta bakalım golde neleri takmış hocam. Onları inceleyelim. Wow. Adioslar gözümüze direkt vuruyor. Toplamda demiş ki silahlarına girip bakmamız daha mantıklı toplaması olur. 12 15 tane Odios'u var. Değil mi? Aynen 15 tane Odios'u var. Buraları 20 seviye. Çoğunluğu %99 20 seviye. Tiskolin vesaire hepsi de onlar da bu roketler de 20 seviye. Konuşamıyorum ya. Niye konuşamıyorum? 20'yi görünce mi oldu acaba? Odios'lar da 20 seviye. Maşallah. Pet lazerlerinde çoğu geliştirmişler var mı? Var hocam. Adam hiperlozitleri bile geliştirmiş pet takınca bunlar da faydalı hocam. Asma yıldızı varmış 5 tane. Etkinlik lazerlerden olması lazım. Ondan sonra şurada bir tane modifiyer mi lan bu? Neymiş? Heyecanlandım bir. Modifiyerli gemi ne zaman inceleyeceğiz? O da bir ayrı şey tabii ki. Hidroliklerine geçelim hocam.
Unitlerini inceleyelim. Tavukları, Herküles, Spartanları var. Hermesleri biraz. 4 tane Hermes'i var yanlış görüyorsam ama Cerberus Inferno'yu fulllemiş. Cerberus'ları fulllemiş. Archon'lar var. Cerberus'lar zaten var. Artemis'ler var. Ama Hermes'leri eksik. Oradan bir tık kırdık puanı. Niye kırdık hocam? Daha fullledikten sonra onu da fulllemesi lazım. Bunlar jeneratörlere gelelim. Pet kalkanları full hocam. Bu üçleri de full gelişilmiş. Güzel hocam. Buradan başka kaynaklarına bakabiliriz. Kaynaklarına bakalım. Bölünme kristali 145.000 tane var. Soyucusu bayağı var kapı yaptırmak için mükemmel. 20 milyon bu. Yanlış mı görüyorum? 2, 3, 6. Matematiğim yetmiyor. Evet, 20 milyon Ruins var gemide arkadaşlar. İşte rütbeli gemini bu ya, işte bu. Rütbeli gemi bu. 222 binde takipçi var. Rütbeli olmasının takipçisi az olması normal ama gayet iyi takipçi sayısı korunmuş. İyacı 5000 tane var. Demetrion 59.000 tane var. Varsa ulan başka demiştim, başka plus gemisi onu da alalım der demiş gibi olmuş. Eğer 3500 tane var. Başka şimdi yine bakayım zaten bunlar bollum bollum var. Normal yani bunlar. Şimdi hocam cephanelere gelelim. X4'ümüz 23 milyon tane var değil mi? Doğru mu? 23 milyon tane var. Doğrudur hocam. Yanlış mı okuyoruz? Bakıyorum 23. Aynen doğru. Tamamdır. Güzel. X3'ü var geminin. 53 milyon tane, nice. X'i zaten sınırsız gibi bir şeydir. Aynen. 47 milyon lan. 476 milyon. <laughs> Maşallah maşallah. RSB'sine de bakalım. 800 bin. Nice hocam. 11 milyon ordum var geminin. Mükemmel. Bir de modüllerine bakalım. Takılı 23 OG 2 şeref varmış. 25 delme 3 delme. 5 hızlı varmış burada. 12 hızlı burada varmış. 5 hızlı mavi de çok iyi. 12 17 oldu zaten hocam. Vuruş kombisinde böyle takılı. Bakalım ikinci kombi fark ediyor mu bunda? Fark etmemiş. Kaçınma koymuş buraya. Oo. Kaçmam savaşırım diyor yani. İkinci kombi yarı ağır burada, tam ağır sayılır. Pet protokollerine falan bakmadık ama tabii ki de 4 seviye kalkanları koymuş. Pet patlamasın diye kalkanı bittikten sonra pet daha hızlı patlayacağı için onları düşünmüş bu arkadaşımız. Onları koymuş. Onun haricinde başka bir şey yok. Modüllere bakalım, başka modülü var mı? Hızlı belki daha çoktur. 23 kaçınma. Oh, 11 tecrübe, 11 şeref aynı modülde ya. Böyle bir şey olamaz. Bu modül şu an VIP modül gibi arkadaşlar. Hem delmesi var hem 11 şeref 11 tecrübesi. Yanında Orkus yazsa var ya, öf. Öf yani modül yani. Of demek yani. Modül yıkılıyor demek gibi bir şey oluyor. 3 hızlı da burada varmış bak. 20 hızlı oldu. 3 hızlı 3 hızlı var gene. 3 hızlı var yeşilinde. Onu takmamış. Kırmızısında hızlı var mı? 2 hızlı burada var. Oo, 22 hızlı. Yani kaçma kombisinin hızları koyarsa 22 hızlı var Goliath Plus'ında. Daha ne olsun yani. Daha ne olsun.
Oh my god. Oh my god. Mükemmel hocam. Yani bu hızda rütbeli gemi güzel. Şimdi pusatına geçelim bakalım. Şöyle geçtik şuraya da. Hop, tıkladık. Pusatında kaç hızı var bakalım. 9 hızı burada var. 21 kaçınması var. 8, 9 tamam. 9'un üstüne çıkan bir hız varsa bunu alacağız. 12 tecrübe de burada var. 9 hız sarısında mevcut geminin. Güzel. Burada da 100 kalkan vermişler ya. Vallahi 5 hız var. Oh my god. 14 hızı oldu hocam. 14 hızı oldu. Vuruşunda da bir hız varsa eğer 14 hız yeterli bu arada. 800 gidiyor yani gemi. Okey. Statı da iyi. Vuruş da okey. Speed'ine bakalım. Önemli gemilerden biri. İncelememize güzelce devam ediyoruz. Oh my god. Şöyle bakalım. Bunu tıkladık. 6 kaçınma. 10 hız var burada. Güzel hocam. 10 dermesi. 10 hız sarı da okey. 5 hız gene buradan geldi. 15 hız oldu geminin. Üstüne çıkacağını sanmıyorum 5 hızdan zaten. Aynen. Direkt yeşile bakalım. Yeşilde başka modülümüz var mı? Başka hız yok şu anlık. 15 hız. 15 hız bunda da var hocam. Güzel. Yani minimum 15 hız olması mükemmel gemilerde. Bir diğer gemilerden biri de tabii ki de Stell'i incelemeden olmaz. Stel Plus ince çizgimizdir. Hele ki böyle 20 hızlı falan Stel Plus olsa uf. Bunu bineceksin, vuracaksın, kırbacı gizleyeceksin hocam. 12 hız var. 22 kaçınması var. Mesela 22 kaçınma 12 hızlı bir modül olsa o var ya, oyunu delik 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 deşik edersin yani. Anlatamam yani. Burada 12 hızlı çıktığından için bizi bitirdi orayı zaten direkt. Eksi bir hız varmış burada. 5 hız burada var hocam. Ne oldu? 17 hız var. Siteye giresim geldi hocam. <laughs> Kırmızısında var mı hız? Hadi lan. 3 hız da burada var. 20 lan, 20 hız dedim, 20 hız var galiba. Lan 20 hız var. Boşalt gemiyi boş. Hemen girmem lazım. Oyuna girmem lazım Sel. 20 hızda kaç gitmesini yani görmemiz lazım geminin. Bunu biz konferans siliyoruz artık. Söverse söver, yapacak bir şey yok. Bozuldu yani. Bu ayarlı değilse diyebiliriz ama sitelerine girmek istiyorum geminin. Tasarımlarına bakacağız bu arada. Konfigi dizledim. Dizildiyse de hızlarını takarız. Hız konfisini görmek istiyorum yani geminin. Vuruş konfi olarak dizilmiş değil mi? Tamam. Aa, hızlı takılmamış geminin. Ağlayacağım şimdi. Ver şuna.
12 hız. Değil mi? Hız koymuş zaten burası. Hı. Kalkan zaten bunda yoktu hızlı galiba, var mıydı? Yok. Aynen, bunlardan bir 5 hızlı. 5 hızlı takalım şuradan çıkartıp. Nasıl çocuk gibi seviniyoruz ama işte bu işler böyle arkadaşlar. <laughs> Çocuk gibi seviniyoruz. Nerede bu hız? Çık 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 çık. Oğlum 5 hız. Tamam, 8 20. Oo tamam. Başlata basalım hemen. Sonra şeye bakalım. Hadi bakalım, bismillah. Oyuna giriyoruz hocam. Oo, kaç yıla gidecek? Ya pusata falan mı ya da gole gerek kalmaz bence yani. Böyle başlangıç sesi. Allah'ım kulaklarım çok iyi ya. 675 gitmesi çok iyi bu arada ya. Yani bir tane daha 5 hız bulsa zaten gemi 700 gidecek, kusur gidecek. Ya şu an bu gemiyle zevk alırsın hocam yani. Bu arada cidden bu gemiyle zevk alırsın yani. Bak normal gemi şey gibi gidiyorken görüyorsunuz yani. Hız bir artıyor. Oh shit. Mükemmel ya. O hız böyle artması mükemmel hocam bu arada. Bayıldım yani. Ya Stel'den çıkmam hocam bu arada ya. Stel bu oynanır. Stel niye oynanır? Stel'in özelliği var çünkü. Hem gemi patlamaz hem de savunmadan adam kovalarken de avantajlı sahipsin. Neredeyse yani şu an Goli Plus'ta örnek işte hızlı oluyor mesela. Abi bu da hızlı oluyor mesela şimdi yani. Dip dibesin yani. Bir zehir lazer attığımda adam çok yavaşlayacak. Çok güzel ya. Goli Plus'ı da çok güzel ama bu da çok güzel. Yerimiz olmasa gemi cidden beni ben diyor buradayım ben diyor buradayım. Takvimini toplayalım. Yeni güne girdik. Onun harici 20 milyon dedik yerimiz gibi bakalım. Of ya, adam modüllerin içine delik açabilir arkadaşlar yani görüyorsunuz. 20 tane mi? 25, 50 tane bak görüyorsunuz şey alabiliyor neredeyse. 45 tane yapalım. 47. 47 tane alabiliyor hocam. 47 tane modül alabiliyor bak. 47 modül aldığı zaman ooo Bomberlate. Nice gibi be hocam. Ha ne olsun. Mükemmel. Alev atıyor vallahi. Neyse biz aldığımız gibi bırakalım gemiyi. Şuradan şöyle çıkaralım. Onu bakalım. Şöyle silelim. Polisine geçelim. Aldığımız gibi bırakalım. Sonra tasarımlara bakacağız şimdi.
Dizdik bakalım doğru mu? Oynadı gibi mi hocam? Oynadı gibi, güzel. Bakalım Goliath'ın da, o Goliath'ın da her şeyim var diyor. Güzel. Çoğu Prometheus tasarım kullanması daha güzel olabilir bence Pois'a göre. Elysium almış. Atlantis var Suriye'sinde. Ulerini var. Legend var. Okey. Stel'de bakalım. O Stel'de de tüm tasarımına sahip. Asimov seviyor. Burası şey olsun diye, dengelesin diye rengi yapmış gibi olmuş. Bu da rahat hocam. Güzel. Sana bakalım. Pusat'ta Duslink Astral var. Emperia var. Fras Pros. Fras Pusat Plus. Konuşamıyorum bu Frost olunca ya. Prometheus var. Prophecy var. Koşu var. Güzel hocam. Bunlarda da iki tane var zaten. Tasarım sabit. Bir tanesi, iki tanesi mevcut. Orkus'una bakalım. Orkus'un tasarımlarına da bakmadık. Şeylerine bakmadık. Osiris de var Orkus'un. Harbinger'i de var. Of. White White hepsi var. Nice. Ah. Orkus'un modüllerini de inceleyelim bu arada. Bakalım. Omuzda da var. 10 şeref. 11 şeref. 11 şeref burada var. Hızlar da bolum bolum her yerden gözüküyor vallahi bak. Çok hız var. <laughs> 7 şeref. İlk baş şerefine bakıyoruz geminin. Orkus'un şerefine bakar arkadaşlar. 23 lazer hasarı var. Uf. 8 hız burada var. Şey 3 hız mı? Yok, 8 şeref var, tamam. 11 burada var. 19. 19 19 19. Burada da mı 8 vardı? 7 şeref var. Nice hocam. Ne olur? 26-27 şerefi var. Nice. İdare eder. Güzel gayet. 23 lazer hasarı burada var şimdilik. Bakalım vuruşunu çoğaltabiliyor musun? Ne kadar? 3 lazer hasarı var. 23 26 oldu. 28 lazer hasarı oluyor buradakininle birlikte. Başka vuruş var mı burada? Yok. Bakalım şöyle biz gene de belli olmaz. Gözden kaçmasın. Bunlarda var mı? Kalkan delme var. 10 şeref var. 14 kalkan delme, 11 şereftin çok nice. Orkus da gayet güzel bu arada. Vuruş da çok yüksek. Yani ikiye de katladığına göre neredeyse %50 lazer hasarı varmış gibi düşünebiliriz. Daha ne olsun yani. Hız vuruşlusu bir de yani. Öyle düşünün. O zaman bir video incelemenin de sonuna geldik. Siz de geminizi inceletmek istiyorsanız, bakmamı istiyorsanız, gelişim gemisi de olur yani orta seviye geminiz de olur. Bir de VDS Türkiye'yi aşağıya açıklama linkine bırakıyorum hocam. VDS almak istiyorsanız da sponsorumuzdan alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.